Evet arkadaşlar, bugün sizlere yeni bir Termux botundan bahsedeceğim. Benim de uzun süredir kullandığım bir site. Bu site sayesinde otomatik olarak Bitcoin ve altcoin kazanabileceksiniz. Şimdi öncelikle bir sitemize giriş yapalım. Sitemiz likecash. Sitenin minimum çekim tutarı 1000 Satoshi. Kazanması da gerçekten çok kolay. Şimdiye kadar ben de bir 4-5 kere çekim yaptım. Sitemiz bu şekilde. Şimdiye kadar ne kadar çekim yapmışım? 4062, 4162 Satoshi çekmişim ve şu anda da bakiyem 739. Şuradan da görebilirsiniz, 4 kere çekim yapmışım. Güzel kazandırıyor. Botu da çok seri bir şekilde çalışıyor. Şimdi botumuza geçelim. Her zaman dediğim gibi sitenin linkini Faucetpay, musluk yani cüzdan sitesinin linkini de aşağıya koyuyorum. Aynı şekilde botun da linkini koyacağım. Oradan indirip başlatabilirsiniz. Şimdi Explorer'a giriyoruz. Likecash. Üstüne basılı tutuyoruz. Özellikler. Kopyala. Botumuzda yeni bir sayfa başlatıyoruz. Cd boşluk. Yolu yapıştırıyoruz. Sonra bir slash koyuyoruz. Enter. PHP büyük harflerle likecash nokta küçük harflerle PHP enter. Şimdi botumuz çalıştı. Öncelikle giriş yapabilmek için, botumuza başlatmak için bizden bir anahtar istiyor. Bu anahtara ulaşmak için de bir URL var. Bu URL'yi kopyalıyoruz. Browser'ımızda yeni bir sayfa açıyoruz. Ve burada yapıştırıyoruz. Önce şu reklamlara geçmemiz gerek. Evet, şifremiz geldi.
Şimdi burada sadece şu PW iki nokta üst üstenin arasındaki sayı ve rakamlarla, harflerle şu ok işaretinin gösterdiği yerdeki sayı ve harfleri kopyalıyoruz. Botumuza geri gelip buraya yapıştırıyoruz. Enter. Şimdi gördüğünüz gibi password'u aldı. Şimdi en baştan PHP büyük harflerle likecash küçük harflerle PHP Enter. Evet, şimdi bizden sitemizin user agentini istiyor. Sitemize geri dönüyoruz. Buradan Developer Tools sayfamız açılıyor. Sayfamız açılınca sitemizi yeniliyoruz. Ve buraya kodlarımız geldi. Şimdi sol taraftan üste geliyoruz. Account. Sağ tarafa tıklıyoruz ve en altta user agent var. Kopyalıyoruz. Botumuza yapıştırıyoruz. Bu sefer de bizden cookie istiyor. Yine internete geliyoruz. Buradan gördüğünüz gibi cookie. Bunu kopyalıyoruz ve botumuza yapıştırıyoruz. Enter. Şimdi gördüğünüz gibi karşımızda iki tane seçenek var. Birinci seçeneğe tıklarsanız yine aynı şekilde şifreleri çözerek size Satoshi kazandıracak. İkinci seçenekte de 1000 saniyede bir tane Satoshi veriyor. Herhangi bir sınırı yok. Şu birinci sırf faucet'ında bildiğim kadarıyla günlük 20 sınırı var. Size tavsiyem önce faucet'ı başlatın. 20 tanesini bildikten sonra işlemleri en baştan aynı şekilde yapın ve ardından bu sefer 2'ye tıklayıp auto faucet'ı açın. Bir gün boyunca çalıştıktan sonra tekrardan aynı şekilde sırf faucet kazın. Bu sayede güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Herhangi bir şey yok. Otomatik olarak kendi kendine çözüyor. Bir dedik. Şu an gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Bugünkü videomda bu kadardı. Videoların devamı gelecek. Takip ederseniz sevinirim.